Önemli olan burada benim sorduğum şey şu. Pilotun mesai saatiyle diğer mesai saatlerini karşılaştırabiliyor olmanız değil. Karşılaştırma yapabiliyor olmanız. Önemli olan karşılaştırma yapabiliyor olmanız. Yani karşılaştırma yapabilme yeteneğiniz. Yani burada herhangi başka bir şey de birbiriyle karşılaştırılabilir sana. Yani Boeing'le Airbus'u karşılaştır demelerini diye sormalarında sebebi budur. Elma ile armutu karşılaştır diye sormalarının sebebi budur. Yani burada birinci olarak mesleğe hakimiyetiniz, yani meslek konusundaki entelektüel düzeyiniz ya da farkındalığınız ne durumda? İkinci olarak da karşılaştırma yapabilme beceriniz. Üçüncü olarak da bunu etkili bir dille, net bir şekilde, güzel bir Türkçe ile yapabiliyor olup olmadığınız. Burada çok önemli olan şey şu, bir kere de kelimeleri yutmadan üstüne basa basa net net ne konuşman gerekiyor. Yani bir netlik problemin var. Bazen mırıldanıyorsun. Bazen o kadar çok mırıldanıyorsun ki. Ha, anladım, sabah sabah. Okey, anlaşılır. Evde herkes uyuyor, o yüzden yüksek sesle konuşamıyorsun. Bunu anlarım. Tamam, şimdi açıldı mesela, yani şimdi konuşmaya başladın. Hı hı. Peki pilot olamazsanız planınız nedir? Kendi imkanlarınızla pilot lisansı alma olasılığınız nedir? Bir olasılık hesabı yapar mısınız bize? Çalışarak kazanma ihtimaliniz yok. Başka bir ülkede çalışırsanız bu parayı elde edebilirsiniz, öyle mi? Göçmenlik vizesine ne anlamda uygunsunuz? Hangi anlamda?
Yani yetenekli göçmenlik vizelerinden birine başvurup o ülkenin vatandaşı olma yolunda ilerleyeceksiniz. Orada pilot olacaksınız, öyle mi? Yani ben bu iş için para ayıracağım, gerekirse o şekilde pilot olacağım diyorsunuz. Yani ATPL'im ya da CPL multi engine'imi alırım, başvururum diyorsunuz. Yani. Peki diğer kadet programı olanaklarını araştırdınız mı şu anda? Singapur Hava Yolları da açmış. Hı hı. Pegasus'un da açacağı yolunda görüş var. Değil mi? Aslında olanaklar fazlasıyla çok. Hı hı. O zaman ne yapmak lazım? Bunları tane tane teker teker düzgün bir Türkçe ile anlatmak lazım. Yani ben bu işte kararlıyım mesajı vereceğiz, öyle mi? Hı hı. Peki kararlı olduğunuzu gösterir bana başka bir örnek anlatır mısınız? Assertiveness'ın pilotluğu, kokpiti, yeri, göğü yok. Her yerde assertive olacaksınız. Düşündüğünde ben kokpitte assertive'im diye bir şey yok yani. Bir kere zaten assertiveness dediğiniz şey insanın kanında olan bir şeydir. Kişilik özelliğidir.
Hayatınızda en kararlı olduğunuz alan hangisi? Net tek bir cümleyle söyler misiniz? Pilotluk olma konusu mu? Pilotluk olma nasıl bir şey? Pilavlık olma gibi bir şey mi? Ben daha çok aşureliyim şahsen yani. Bakın çok şey anlatıyorsunuz ama net bir şey anlatmıyorsunuz şu anda. Net, vurucu, tek bir şey anlatmıyorsunuz yani. Bir kere zaten konu assertiveness ya da kararlılık söz konusu olduğunda daha kararlı konuşmanız gerekiyor yani. Ben bu alanda bla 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 yapıyorum. Şunu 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 yapıyorum. Bunu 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 yapıyorum. Görüldüğü üzere de gayet de kararlı konuşuyorum. Bitti. E o zaman verdiğiniz bu 24 ya da 25 ya da 30 kilo her neyse bunu net bir şekilde daha en başta söyleyecektiniz yani. Niye ben bunun didikledikten sonra altından ben bu kadet programı için 24 kilo verdim senin haberin var mı duruşuna geçiyoruz? Ha, ne oldu? Efelenme durumu var galiba. İlla kızdırmamız mı gerekiyor sizi? Hı. İlla gaza mı getirmemiz gerekiyor? Gaz mı açık değildi? Hı. Anca çıktı ama. Ya yaklaşık 25 tane cümle kurdunuz, sadede anca geldiniz yani. Hı? Sonra bana niye açık ve net iletişim feedback'i verdiler? Soru belli. Bana bir cümlede anlat. Bir kere zaten tasarruflu konuşmuyorsunuz. Yani karşı taraf ne isterse onu vereceksiniz düşündüğünde. Bir cümlede anlat denildiğinde bir cümlede anlatacaksınız. Hadi bilemediniz 1,5-2 cümlede anlatacaksınız. Sonra kafayı eğip not aldığı zaman açık ve net iletişim, etkili iletişim, etkili iletişim problemi, iletişimde problemler gibi notlar aldığı zaman Klasik bunlar benim neyimi beğenmediler oluyor. Hele kadet programı yine iyi. Kadet programındaki başvurular yine iyi. Siz kadetsiniz yani. ATPL tipli tipsiz ya da ATPL hazır grubun, evet, ATPL hazır grubun ya da MPL hazır grubun düşündüğümde tepkileri daha da bu konuda net. Daha doğrusu daha da dengesiz olabiliyor yani. Neyimi beğenmediniz yaklaşımı? Pilot da onu çok beğendik kardeşim. İstediğin gibi pilot, istediğin tayyareye uçurabilirsin sonuçta. Senin altına verdikleri sürece uçurursun. Ama ben sonuçta hava yoluyum, seni uçurmayacağım. Bu kadar basit. Çünkü CRM'ini yetersiz buldum. İletişimini yetersiz buldum. Assertiveness'ı yetersiz buldum. Durumsal farkındalığını, öz farkındalığını yetersiz buldum. Karar alma, karar verme becerini yetersiz buldum. Ben işverenim, sana da işi vermiyorum. Bu kadar basit. Sana ne oluyor ya? Doğru tabii. Sanki bunlara iş vermek zorundalarmış gibi mıy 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 vıy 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 vıy. İş verilmez, iş alınır. Ben işverensem işi benden alacaksın. Karşıma geçeceksin, işi benden alacaksın. Eğitim mi istiyorsun benden sen? Sen kadet değil misin arkadaş? Kadet olmayı planlamıyor musun daha doğrusu? Kadet adayı değil misin sen? Aday adayı değil misin özetle yani? Eğitimi istediğini bana göstereceksin. Daha net bir duruşla ama. Yani gaz ve toz bulutlarından başlamayacaksın iletişimi anlatmaya ya da soru olayları anlatmaya. Tamam mı? Evet, yer kabuğu yeni soğumuştu. Sen yürümeye başlamıştın. Ayaklarının altı yanmıştı. Devam et. Evet, devam et. Tebrik ederim. Gerçekten başarılı olmuşsunuz bu konuda. Gördüğüm kadarıyla gayet fit görünüyorsunuz. Biz teşekkür ederiz ilginiz için. Peki sizden neden pilot olmaz? Peki dominant olmakla assertif olmak arasındaki fark ne?
Assertiveness'ta haklılığımızı net bir şekilde, iyi bir şekilde anlatıyoruz. Dominantlıkta haklı, haksız her türlü domine ediyoruz karşı tarafı. Baskı kuruyoruz yani. Şoveniz yani. Maçoyuz. Hı. Güzel. Net nokta atışı oldu. Teşekkür ederim. Bakın böyle konuşursanız gayet açık ve net iletişim kurmuş oluyoruz yani. Peki size göre sizin en büyük eksikliğiniz ne? Motivasyon kaybınız hayat kalitenizi mi düşürüyor? Peki hayat kalitenizi düşürecek kadar motivasyon kaybı yaşıyor olmanız pilotluk için problem teşkil etmez mi? Sürekli başarılı olmak zorunda mı hissediyorsunuz kendinizi? Başarı yakalanan bir şey mi? Başarı yakalanan bir şey mi, üretilen bir şey mi? Yani başarı kaçıyor da biz onu kovalayıp yakalıyor muyuz yoksa biz başarımızı üretiyor muyuz? Peki başarılı insanları tenkit eden ya da onları çamur atan insanlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Kişi yapıcı eleştiri yapıyordur ama biz onu çamur atmak olarak mı algılamışızdır? Peki kendinize çamur atıldığını hissettiğiniz ne zaman oldu? Ne zaman kendinize çamur atıldığını hissettiniz?
Peki ne hissettiniz senden adam olmaz denildiğinde size? Peki bitirdiğiniz lisans programının pilotlukla, pilotajla uzaktan yakından alakası olmadığını görüyoruz. Bu konuda bize ne söyleyeceksiniz? Yani aslında siz pilot olmak istiyordunuz ama bu bölümü okudunuz yani. Yani benim okuduğum bölümü 1-2 yılda bitiremezsiniz ama pilotluğu 1-2 yılda bitiriyoruz. Pilotluk öyle 1-2 senede elde edilen bir meslek diyorsunuz. Peki sizin deyiminizle pilotluğun kafa yapısına girmemiz kaç sene sürer ya da ne kadar sürer? Öfke sorunundan bahsettiniz. Öfke sorunu yaşayan pilotlar gidip psikologdan yardım almalı dediniz. Bu nereden aklınıza geldi? Yani etrafınızdaki öfke problemi yaşayan insanlar öfke problemi olduklarını reddediyorlar. Bunu pilotlar da yapabilir mi diyorsunuz? Pilotlar da insan. Yani burada şundan bahsediyoruz. Bir ne olduğum deliliği ya da ne olacağını bilememe durumu söz konusu. Peki sizin tahmininiz, şahsi bir soru, mülakat dışı şahsi bir soru soracağım size. Ne kadardır sizce bu başvuru oranı? Herhangi bir şirketin kadet ya da başka bir başvurularından bahsetmiyorum. Az önce siz dediniz ya, öfke sorunu olan pilotlar psikolojik yardım için başvurmaları. Sizce pilotlar arasında bu başvuru oranı nedir onu sordum. Sizin konunuzdayız hala. Sizin açtığınız konuyla ilgili soru soruyorum. Dikkatiniz dağıldı.
Hala aynı konudayız. Bakın size bir soru sordum. Sizce bunun oranı yüzde kaçtır dedim. Hala bir cevap vermediniz. Çeviriyorsunuz topu hala. Maalesef yüzde değil. Yüzdelik diliminde değil, bindelik diliminde. Evet, bir psikologla görüşmek onların meslekten ihraç edilmesine sebep olabilir diye düşünüyorsunuz. Zaten toplumdaki bu stigma ve değer yargıları nedeniyle zaten bu durumdayız. Söz konusu psikiyatrik yardım alın. Hı. Peki psikoloğa yardım, FAA depresyon ve anksiyete yaşıyorsanız lütfen gidin görüşün mü demiş. FAA'nin açılımı ne? Peki Federal Aviation Authority'nin sayfasında bu yazıyor. Peki buna rağmen Türkiye'de bu başvuru oranı niye bu kadar düşük bindelik düzeyde? Yani Türkiye'de insanlar kendilerini kurumlardan ve uzmanlardan yüksek tutuyorlar değil mi? Hı hı. Yani bir mesleki bir takı ve unvan düşündüğünde hizmet alacağınız kişiden, kurumdan ve hizmet sektöründen daha önemli. Yani ben avukatım, ben doktorum, ben pilotum. Benim öyle şeylerle işim olmaz. Peki ruh sağlığı sorunlarında, ruh sağlığı problemleri yaşandığında hangi organımız hastalanıyor? Yani hangi organımızın hastalanması nedeniyle ruh sağlığı problemleri yaşıyoruz? Temel olarak yazılım nerede çalışıyor? Ruh sağlığını yazılıma benzetirsek.
Başka bir organda yaşanan sorundan dolayı da ruhsal sıkıntıya girebilir. Peki bizim yaklaşımımız neden böyle değil? Bunu bir tabu haline getiriyoruz. Toplum algısı. Tamam, güzel. Peki bu sorun, yani bu toplumsal sorun sizce pilotaj ve pilotluk mesleğini nasıl etkiliyor? Bu toplumsal sorun, bu etiketleme, bu stigma durumu pilotluk mesleğini ve havacılık sektörünü nasıl etkiliyor? Evet, toplumsal algı yüzünden yardım almıyorlar. Evet. Kontrol dışı kalabilirler. Sizce ben size bu soruları neden sordum? Ki CRM hazırlığındayız, değil mi? Güzel. Aslında temel olarak benim size bu soruları sormamın nedeni analiz ve yordama yeteneğinizi test etmek. Yani bir pilot düşündüğünüzde sadece kokpitten sorumlu değildir. Sadece uçaktan sorumlu değildir. Sadece CRM'in halkalarındaki insanlardan sorumlu değildir. Bir pilotun toplumsal sorumlulukları da vardır. Her insan gibi, evet. Pilot toplumdan bağımsız bir organ, bağımsız bir kişi, bir varoluş değildir. Yani. Hele yüksek bir varoluş hiç değildir. Çok güzel. Yorumlarınızı çok beğendim gerçekten. Keşke bütün adaylarımız sizin gibi entelektüel olarak yüksek düzeyde olsa.
Estağfurullah. Değiştirilmesi gereken özellikleriniz var. Bunları çalışmaya devam edeceğiz. Ama genel görüntü, entelektüel düzey, yordama becerileriniz, analiz yeteneğiniz ortalamanın bayağı üstünde, onu da söyleyebilirim yani. Sizi bu kadar zorluyor olmamın nedeni bir yandan da diş macununun içindekileri iyice dışarı çıkarabilmek yani. Tüpün içindekileri. Hı hı, hı hı, hı hı. Güzel. Canlandınız ama başladığımızdan beri. Peki. Hı hı. Peki bir pilotta olması, bulunması tehlikeli olan özellik ne?